Ve Elazığ'ın tanınan öğretmenlerinden Hacı Ormanoğlu. Kardelenler Solmasın projesinin de mimarı. Bu yönde de çok fazla çalışması var, kitapları var. Şimdi Hacı Ormanoğlu evi biraz daha hobi olayına döndürdü. Geçtiğimiz günlerde söyledi ki eğer evinizi çok daha yaşam alanına çevirebilirsiniz. Varsa hoşlandığınız şeyler onları yapabilirsiniz. Maliyeti az, hoşunuza gidecek, ailenizle çok daha güzel vakit geçirebileceğiniz, çocuklarınıza bir kazanım bırakabileceğiniz hobiler olabilir diye söylemiştik. Hacı Ormanoğlu çok güzel bir uğraşla meşgul oluyor. Kaligrafi sanatıyla, güzel el yazmasıyla güzel işler çıkartıyor, sanat eserleri çıkartıyor. Öyle diyelim, inşallah ilerleyen zamanlarda tam sanat eserleri olacak ama başlangıç aşamasında bakalım neler yapıyor, aktaralım.
Elazığlı öğretmen Hacı Ormanoğlu yeni tip koronavirüs salgınına karşı kaligrafi sanatıyla evde kal çağrısı yaptı.
Zor günler geçiriyoruz ama bu zor günleri hep birlikte atlatacağız inşallah. Kardeşlik içinde, dayanışma içinde, yardımlaşma içinde üreterek atlatacağız inşallah.
Elazığ Şair Hayri İlkokulu'nda görevli öğretmen Ormanoğlu, Sağlık Bakanlığı tarafından Hayat Eve Sığar sloganı ile yapılan Evde Kal çağrısına destek olmak için evdeki boş zamanında kaligrafi sanatını öğrendi.
Evde kalırken dedim ki ben zamanımı verimli kullanmam lazım. Çünkü öğrencilerim de evde. Onlar için ne yapabilirim? Bu toplum için ne yapabilirim? Biz öğretmeniz, toplumun öncüleriyiz. Ve ecdadımızdan bize kalan hat sanatı dediğimiz, kaligrafi sanatı dediğimiz sanatı öğrenmeye çalışıyorum bu ara. Bir ciddi anlamda yoğunlaştım. Çok da iyi oldu. İnsan bir şeylerle uğraşınca mutlu oluyor.
Evinin bir bölümünü atölyeye çeviren Ormanoğlu hem evde kal çağrısına destek veriyor hem de öğrendiği sanatıyla evlerinde kalan öğrencilerle tanıdıklarının yüreğine dokunuyor.
Ve birçok insanın isimlerini yazıyorum. Onları isimlerini şu anda kendilerine yazdığım isimleri gönderemiyorum ama sosyal medyadan fotoğraflarını çekip gönderiyorum. Bu ara yüreklere dokunmak zorundayız. Moral, motivasyona çok ihtiyacımız var. Birbirimizi sormak zorundayız. Evde kalacağız ama zamanımızı verimli kullanacağız, bereketli kullanacağız. Zamanı da israf etmeyeceğiz.